Merhaba değerli takipçilerimiz, Emrah Öztürkmen Gayrimenkul ve İnşaat kanalımıza hoş geldiniz. Depremzedeler zorunlu deprem sigortası yaptırmadıysa hak sahipliğinden yararlanacak mı? Depremin yaraları sarılırken bir yandan da evleri yıkılan ve zarar gören vatandaşlar devletten gelecek konut yardımları için başvuruda bulunacak. Uzmanlar evi yıkılan veya hasar alan depremzedelerin devletin vereceği yardımlarda hak sahibi olabilmesi için afetten zarar gören konutu veya varsa tamamı ticari ve sınai amaçlar için kullanılmayan binalarda bulunan ticarethane, büro ve benzeri amaçlarla kullanılan yerleri bakımından öncelikli olarak zorunlu deprem sigortası yaptırmış olması koşulu aranıyor. Deprem bölgesinde bir yandan yaralar sarılmaya çalışılıyor, bir yandan da hasarlı binaların yıkımı ve enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. on bir ilde toplam milyonlarca kişiyi etkileyen depremin ardından yüz binlerce bina yıkıldı ve bir o kadar bina ise acil olarak yıkılmayı bekliyor. Yakınlarını, tüm mal varlıklarını, evlerini ve iş yerlerini kaybeden vatandaşlar yedi bin iki yüz altmış dokuz sayılı umumi hayata müessir afetler dolayısıyla alınacak tedbirlerle yapılacak yardımlara ilişkin kanun ve afet sebebiyle hak sahibi olanların tespiti hakkında yönetmenlik kapsamında hasar tespit süreci tamamlandıktan sonra e-devlet sistemi üzerinden hak sahipliği için başvuruda bulunabilecek. Hasar tespiti yapılacak. Doğal Afet Sigortaları Kurumu DASK tarafından yapılan zorunlu deprem sigortasının hak sahipliği konusunda önemli bir kriter olduğunu vurgulayan uzmanlar, depremde oturdukları ev ve iş yerleri zarar gören vatandaşların devletten alacağı yardımlar için söz konusu yapılarında hasar tespit çalışması yapılması gerekiyor. Bu kapsamda ev ve iş yerleri zarar gören vatandaşlar, afetin o yapıda meydana getirdiği hasarın tespitine dair inceleme sonucunda hasar sınıflandırmasına göre devletin yapacağı afet konutlarında hak sahibi olabilir. Şayet hasar tespit raporu neticesinde bina orta hasarlı olarak belirlenirse hak sahipliği bakımından diğer şartların bulunması halinde güçlendirme kredisinden faydalanabilir. Ancak zorunlu deprem sigortası kapsamındaki binalar için yedi bin iki yüz altmış dokuz sayılı kanun ve ilgili mevzuattan doğan devletin konut kredisi açma veya bina yaptırma yükümlülükleri zorunlu deprem sigortası yaptırılmamış olduğunun tespit edilmesiyle sona ermektedir.
Bu kapsamda afetzedelerin bu haklardan faydalanabilmesi için deprem öncesinde ilgili bina veya bağımsız bölümlerde zorunlu deprem sigortası yaptırmış olması gerekiyor. Depremzedeler sigorta yaptırmadıysa hak sahipliğinden yararlanamaz. Devlet tek konuta yardım eder. Birden fazla konutu veya iş yeri depremde zarar gören afetzedelerin alacakları yardımların kriterlerine değinen uzmanlar, depremin meydana geldiği büyük şehir sınırları içerisinde birden fazla evi ve iş yeri zarar gören ve kendisine ait oturacağı sağlam konut olmayan vatandaşlar, zorunlu deprem sigortası yaptırmış olmaları durumunda diğer şartların da sağlanması halinde sadece bir konut ve bir iş yeri için hak sahipliği elde edebilir. Hak sahipliği devredilemez. Afet nedeniyle konut ve iş yeri yıkılan veya zarar gören kişinin afetzedelik ve buna bağlı hak sahipliği durumunun miras yolu hariç hiçbir şekilde üçüncü kişilere geçmeyeceğini belirten uzmanlar, ağır hasarlı veya yıkılan konutta bir arada ikamet eden ebeveynler ve evli çocuk ayrı ayrı hak sahibi olamaz. Konut kimin mülkiyetindeyse hak sahibi de kural olarak o kişidir. Ancak ebeveynine ait başka bir konutta ikamet eden ve evi hasar gören evli çocuk ise hak sahibi olabilir. Ne var ki kendisine ait fakat evli çocuğunun oturduğu konut hasar almayan ebeveyn, o yerde bulunan kendi oturduğu konut ağır hasar alır veya yıkılırsa hak sahipliğine başvuramıyor. Keza kişinin eşine ait o yerde müstakil başka bir konutu veya dairesi varsa hak sahibi sayılmaz. Bunun yanı sıra binası orta hasarlı olan afetzedelerin güçlendirme yapılmaksızın kural olarak o binayı kullanmasına ve o binada oturmasına izin verilmez. Bir yıl içerisinde o binada güçlendirme yapılmadığı takdirde ise itiraz yoksa söz konusu bina yıkılması gereken bina sayılarak yıktırılır. İmar barışını kapsamıyor. Öte yandan varsa imar barışı ile hukuken kullanılabilir hale gelen kaçak ve plansız yapıların sahiplerinin yapı kayıt belgesine bağlı olarak imar açısından kazanılmış hakları bulunmadığını ve bu nedenle hak sahipliğine başvuramayacaklarını belirten uzmanlar, depremde kiracısı oldukları konutun veya iş yerinin zarar görmesi durumunda kiracıların bu nitelikleri sebebiyle hak sahibi olamayacağını ve devletin yapacağı afet konutlarından ya da iş yeri için verilecek inşaat kredilerinden faydalanamayacağını söylüyor uzmanlar.
Evet değerli takipçilerimiz, bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.